Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, Dark Riddle oynayacağız ama kendi boyumuzu birkaç tık küçülteceğiz. Hadi başlayalım. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. üç yapacağım. Bir ara beş yapmıştım. O ara tabi bozmuştum. Die Flight. <laughs> Kutu varken görebiliyorum. Ne oluyor oğlum? Hem ben niye kutu aldım? Tüm hilelerim açık. Benim kutu almama gerek yok ki. Ben bu boyda bu arada hiçbir şey yapamam. Ben bu ne kutu? Ne yapıyorum ben kutu? Şöyle tamamen küçüleyim. Arkadaşlar oyun bug'a girip duruyor, anlamadım ben. Player skill üç. Anlamadım. Düzeltin şu oyunun bug'ları. Keşke e, bu, hadi anladık, bu eski sürüm. Oyunun bug'ları düzelmez. Eski sürümü güncelleyemezler. Bu sürüm bir daha yok ki zaten. Şöyle yere bakamıyorum ki. Kerpeten kafam kadar. Arkadaşlar bu oyun bozuk. Buraları izletmeyeceğim. Oluşan sorun yüzünden e, sıfır yedide oynamak zorunda kaldım. E, oradaki olaylar için pardon. sıfır yedide oynayacağım bu durumda. Bu durum karşısında. Çünkü sıfır beş oynadık. Orada ben ne yapıyorum ya? sıfır beş oynadık. Onu saymıyorum. Onu oynamayacağız. sıfır birde oynamamı isteyen. sıfır üçü oynayamayacağım. sıfır üçte oyun sürekli bug'a giriyor. sıfır birde de bug'a girerse mecbur oynayamayız. Zaten hep şu merdivenlere inmemize izin vermiyor çünkü oyun. Oyna. Şunu demek istiyorum. Aa!
Aa, masadan biraz... Şunu hiç sevmiyorum. O düşündüğüm olmadı en azından. Hazırlıklı olak şu kutuya at. Çok geç açıyor. Ben buradan onu nasıl alacağım? Cüce olmak kolay değilmiş Dark Riddle'da. Şşt, gel lan buraya. Hasan amca mı desem Mahmut Usta mı desem bilemedim. YouTuber'lar değiştiriyor sürekli bu adamın adını. Mahmut Usta sen kör müsün? Buradan nasıl göremiyorsun? Bak, elektrik atan makine bile senden iyi görüyor. Lan burada boşuna yaptım ben o şey elektriği. Boşuna çarptım ustayı. Mustafa. Kardeş. Zamanı hızlandırabiliyoruz, o yüzden ben hızlandırayım. Şu Mahmut Usta da bir gitsin başımızdan. Çıldıracağım. Kafamı ti yani. Mustafa, Mustafa. <laughs> Ne oluyor oğlum lan? Yadır adır kadır kadır koş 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 koş. Termal tüfek. Hadi boş ver, bu şarkı olsun. Bunu anlarım. Pop pop pop.
Yani Allah'ım yani. Mahmut Usta yakında bizi de yiyecek ha. Şangırt. on sekiz doksan üç. Kaç? on sekiz doksan üç. Kaç? Kaç? Nereye gideceğim? Habibi. Oo Habibi. O Habibi yapacağız seninle Mahmut Usta. Küçük götlü Mahmut Usta. Korktum lan. Ses duydum. He diye ses çıktı. Bu videodan bu kadar olsun bence. Sizce part ikisini çekeceğim. Çekmeye de bilirim. Sonucu osurarak yapacağız. Artık gelmeyebilir. Tam olmadı. Yarısını yaptık. Boş. Ki video dokuz dakika oldu. Videonun başlığına gene yapamadık koymayacağım tabii ki. Yarıda bıraktık koyacağım.